Anne. Dur bir başlama.
Üşüdün mü Bekir Mert? Senin eldivenin yok mu? Eldiven alalım sana da, tamam mı?
İstersen birini çıkartayım da kardeşime vereyim.
Olmaz, o zaten büyük gelir. Hadi kartopu at.
Aa!
Düşersin oradan.
Anne vallahi ben burada durmak istiyorum. Burası çok güzel.
<laughs> Yavaş, dikkat et. Düşeceksin şimdi.
Aa! Aa! Elime yapıştı.
Bak ağaçlar çok güzel. Gel ağacın oraya gel. Yavaş. Ağaçlar çok güzel duruyor Öykü.
Evet, siz kim aldınız?
Çok güzel.
Biz.
Yavaş. Çok sallama, kırılır, yapma. Bak kardeşine geldi ama. Üşüdün mü? Ha? Ellerin üşüdü mü? Kartopu oynamayacaksın mı? İstemiyor musun? Eve gidelim mi istersen? Hı?
Anne, istersen bir tane.
At hadi, kartopu at. Kardanadam yapabilir misin Öykü?
Uy, bu kadar bu kadar karla.
Aa, kartopu attı Bekir Mert.
Anne. Anne bu kadar karla kardanadam mı olur? Daire falan yapamayız fazla. Doğru değil mi?
Üşüdü kardeşin, üşüdü.
Evet. Ben sana zaten izin vermiş.
Gidelim mi?
Aa.
Neden?
İşte çok güzel.
Sen üşümedin mi?
Üşümedim.
Senin eldivenlerin var. Botların var. Kardeşinin eldivenleri de yok.
E botu da yok.
Evet.
E niye bot almadın o zaman? Bir kere sen I C, A C Y ikiye gittiler ama hiçbir şey almadan gelmiş. Gelmişler.
Gidelim mi artık? Ellerin üşümüş. Ne istiyorsun? Hı? Gördüm. Bak burada da kar var. Bak çok güzel. Gördün mü?
Bakın.
Hadi gidelim gel. Gel tamam, üşüdü kardeşin. Gel gidelim hadi. Hadi ablası.
Hayır, ben burada duracağım.
Hadi gidiyoruz biz. Kardeşin üşüdü.
Tamam dur bir dakika geliyorum.
Gel. Tamam, eve gidiyoruz. Evet, eve gidelim, ısınalım, tamam mı? Ellerimizi de ısıtalım. Çok mu üşüdün?
Vur ayaklarını böyle yere. Yere vur. Karlar gitsin, kaymayalım.
Hayır hayır.
Hadi gel gidelim eve. Gel. Ne yapalım? Ne yapacaksın? Nereye gideceksin? Ama soğuk. Hadi gel. Gel eve girelim, soğuk.